Halime'ye dikkat et, olur mu?
Size sorarım beyler. Bu toyda
Gittin, ben Orhan'ı kaybettim. Toydan vakitsiz gittin, Bursa'ya vakitsiz yoktur.
Boran Bey'i o cendereye ben
Sen de komutanlığı.
soktum. Ya ben çıkarırım ya da o cenderede boğulurum.
Malhun Hatun.
böyle midir yoldaşlığın töresi?
Bismillahirrahmanirrahim. Umarım tüm izleyiciler iyisinizdir. Kuruluş Orhan'ın ikinci fragmanı sonunda yayımlandı ve eminim ki bu fragmanı izleyen tüm hayranların kalpleri hızla çarpmaya başladı. Fragmanda gördük ki Orhan kaleye girmiş durumda, ancak öyle bir an geldi ki herkes şaşkınlık içinde kaldı. Orhan ile Osman arasında büyük bir tartışma yaşandı. Bu sahne açıkça gösteriyor ki hikaye artık bambaşka bir yöne doğru ilerliyor. Osman Bey oğlunun kararlarından memnun görünmüyor, fakat Orhan amacına ulaşmak için her şeyi göze almış durumda. Diğer tarafta ise düşman kalenin içinde pusu kurmuş ve saldırıya hazırlanıyor. Peki Orhan kaleyi fethedebilecek mi? Osman Bey oğlunu durduracak mı yoksa onun yanında mı duracak? Tüm bunları öğrenmek için bir sonraki bölümü beklememiz gerekecek. Ancak bir şey kesin. Kuruluş Orhan'ın gelecek bölümü büyük bir savaş, duygular ve zor kararlarla dolu olacak.
Bundan böyle bir alptan farkı.